Çözüm buldum galiba. Ama henüz tanımlamadık tabii. Ben teklif olarak sunayım. E şöyle. E, şimdi Biden'la şey, Erdoğan'la Biden bir tarafta, bir köşede Osmanlı, e, Trump'la da e, Barzani bir tarafta. Ha burada Türkiye'de arada kalmış çaresiz Kılıçdaroğlu temsil ettiğini düşünürsek bir kısmı. Nasıl yapacağız? Şimdi şöyle olacak. Yani ayrı ayrı Amerika, iki Amerika olarak ayrı ayrı parça olayı diye hani kutuplaşmış olarak gelmeyecek. Ee, iki Amerika'da ortak bir nokta bulacak. Türkiye'yi yeni Amerika yapacağız diyecek. Böyle bu şekilde saldırgan ve bölücü bir şekilde değil de yeni Amerika olalım fikriyle gelecek. Hı? Biden'a, Trump'a söylersiniz. Ee, Einstein'ın Messiah diye bildiği, Yahudi'nin de Mosaya mı Moşaya mı öyle diyorlar. Bildiği kişi aynı kişi ve Mehdi oluyor diyeceksin. Mehdi bu kaosu bitirmek için e, sekiz senedir burada ama tanımıyor çünkü e, e, meslektaşları mı diyeyim, ne diyeyim, dini tayfa mı, ulema mı e, yanlış şeyler okuyorlar. Daha doğrusu kaynak kirli, kafaları karışıyor. Kaynak kirli, hadisler kirli, kirletilmiş, bulandırılmış. Yani şöyle özetleyeyim, e, Cübbeli kardeş yani <laughs> Hindu hadisi okuyor herhalde büyük ihtimal. Çünkü inekleri falan karıştırmışlar. Yani çarpıcı bir örnek olduğu için onu anlatıyorum. Cübbeli ve arkadaşları bir möyleme sesi bekliyor. <laughs> Videosuna gördüm de. Komiğime gitti yanlış anlamasın. <laughs> Yani bir şey, ben burada, Mehdi burada bir kere. O anlattığı şöyle. Mö diyecekmiş bir tane bir ses, mö sesi. Bütün dünyada duyulacakmış. <laughs> Yani Hindu kaynaklı bir uydurmasyon bir hadis olduğu belli yani. Ben şahsen öyle hissettim. Sezdim yani. Ne dün var biliyorsun. İnandırıcı değil, hiç değil. Çünkü Betlehem göründü bir kere. Bir daha görünmesi kıyametten sonra kalabilir. Yani bir daha göremeyebilirsin. Yani kıyametin tarihi bilinmiyor çünkü önümüzdeki bir dönemde. Anlatabildim mi? O yüzden bu arkadaşlar benim tanımamı engelliyor. Ben o yüzden sekiz senedir burada kafayı yiyorum, anladın mı? <laughs> Yani eski papazların oyunu bir de kim yaptıysa kaynağı değiştirdiği için birden fazla Mehdi anlatılmış. Bir işaretler de birbirine girmiş. Arap saçı derler ya öyle. Karman çorman. Benim saçımdan beter bir halde. <laughs> Yani ne anlatayım. Biraz kısalttım ama neyse. Şey, Tanımıyorum çocuklar. Evet. <laughs> Problem orada. Şöyle yapalım bak, ben size formülü buldum. Ben fikir savaşçısı, mental warrior mu ne diyeceğim? Fikir sunuyorum size, bir ışık, bir ışığım yani. Ee, Muhammed'in anlattığı doğruyu anlatacak dediği kişiyim. Şeytanın oğlu falan değilim. Bunlar iftira. Yani kötü biri sanırsınız diye Deccal demiş hatta hadiste. Deccal diyor ya. Mehdi işaretleri bende, bana Deccal deniyor. Hadis kaynağı kesinlikle kirli. Evet. Yani bulanık. Su bulanık. Bundan tanıyamıyorsunuz. Ee, nasıl yapacağız? İşaretler bende. Sağ kürek kemiği sağ yanaktaki şurada ışık tuttu görünüyor, görünüyor ama şuradaki alnındaki yara haça döndü sonra. Ters açtı sonra haça döndü. Ben de anlayamadım. Haç şeklinde de çıktı bir işaret. <laughs> İyi, onu papazlara sorarsınız. <laughs> Neyse bilmiyorum nasıl olursa. Oldu da devasa şu şuralarda bir yerde bir haç şeklinde gösterdim çıktı. Ben yapmadım yani. Bende ilgisi yok. Kendinden Rab tarafından oluştu. Bazen kayboluyor, bazen bir daha çıkıyor. Bir anlamadım, çözemedim yani. Her şeyi bilemem. <laughs> Neyse. Yani Haçlı'ya da bir kurtarıcı olduğumun bir işareti. Yani ters Haçlı'ya da kurtarıcıyım, Haçlı'ya da. Çünkü ikisi de yarı yolda. Onun için öyle yaptı Rab herhalde. Anladığım kadarıyla. Yani ters Haçlı'ya e, uyarırken, ters Haçlı'yı uyarırken ters haç şeklinde. Haçlı'yı uyarırken Ukrayna Savaşı falan o sıralarda uyarırken de düz haç şeklinde çıktı. Rab öyle takdir etti. Evet. Ee, Haç'taki kin, şey, kin lanetini anlatıyordum ya. Cross, Haç'taki. Haç'taki laneti anlattım ya, onu diyorum. Videolarda var, görebilirsin. Evet. Ee, yani formül burada yani e, Haçlı'yla ayrı bir şekilde, e, Yahudi'yle ayrı bir şekilde geliyor ya Amerika. Erdoğan ve Barzani'yi kullanarak. Onu öyle yapmayacaksın. Ben size Lucifer, paranızdaki adam, hani Lucifer diye biliyorsun, üçgen göz olayı. Ben anlatmıştım. Lucifer Mehdi oluyor, evet. <laughs> Satanist'te uyarıyoruz. Ee, papazın şeytan sandığı Tanrı'ydı diyorum. Bunları da uyarıyorum. Gerçek Tanrı. Babaya Tanrı değil diyoruz, uyarıyoruz. Ee, ben ancak uyarıcıyım. Ee, ama beni duyurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ee, özellikle Türkçe bilen rahibeler, rahipler. Ee, Papa'ya durumu anlatın yani. Bunları gerçekleri bilinsin artık. Bu e, sarmaldan kurtulalım, bu çıkmazdan kurtulalım. Yani Erdoğan'la ayrı Türkiye, e, Türk de ayrı Kürt'e, Kürt de ayrı Türkiye değil.
Yeni Amerika, Türkiye yeni Amerika yapacaksın. Ee, istekler doğrultusunda Türkistan, Kürdistan, eyaletler, hani işte Texas gibi, Amerika'daki Texas gibi. Tabi bayrağı bile olacak. Ama e, Mersin'e bağlı, Türkiye'ye bağlı. E, kardeş bir Türk-Kürt kardeşliği işte. Hatta Ermeni de katılacak. Haçı kıracaklar ya, laneti öğrendiler ya. Umarım kırarlar, kırabilirler. İşte bayraklarını ebedi cehennem var. Vereyim yani. Ve burada da kıyamete kadar savaş. Daha ne diyeyim? <laughs> Yani aklı başında olan haçı tutmaz. İh der git buradan. <laughs> Hatta kırar falan bir şey yapar yani. Çünkü haçtaki gerçekten İsa değil. Onu kanmaz yandı. Muhammed doğru söylüyordu. Ben de ispatçıyım. Anlattı ben de işte. İşaretler bende. <laughs> Ama bir türlü tanıyamıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakar körlük mü var nedir anlamadım. Niye böyle yapıyorsunuz? Yoksa bir inanmadınız mı Muhammed'e? <laughs> Benim işte anlattığı. İşaretler bende. Güneşi güldüren bendim evet. Selamdan sonra oldu. Benim gibi yanıp duruyor, şuna bir selam vereyim dedim. <laughs> Gülümseme işareti geldi. Vallahi öyle. Yani ne bileyim. Öyle oldu. Gerçi orijinali bu işte. Yarın hesap gününde öğreneceksin. Kafadan atmıyorum yani. <laughs> Dikkat çekmeye falan çalışmıyorum. Benim Mehdi ya. Gerçekten benim. Ama hikaye abartıldı belki, bilmiyorum. Ama çözümü bulduk işte. Mantıklı değil mi? Ne Kürt Türkiye saldıracak, ne Türk e, Türk Kürt'e, Kürt Türkiye. Türk Kürt kardeştir, ayıran kardeştir diyor Mehdi'miz, böyle diyor diyeceksin. Tamam, biz de itaat ediyoruz. Muhammed'in anlattığına, Bediüzzaman'ın anlattığına, Adnan Oktar'ın anlattığına itaat ediyoruz. Savaşmayacağız diyeceksiniz. Eyalet kuracaksınız. Güzel, barış içinde, huzur içinde, adalet, barış, huzur içinde, Kur'an e, hakimiyetinde. E, papaz hadislerine eriyeceğiz ama. Kızların kafasını ezmek falan yok, tamam mı? Çünkü onlar şüpheli. Ya bana, ben Mehdi'yim derim, bana Deccal dendi. Kaynak kirli. Bu kirli kaynakta şeriat şeytan hayatı ulaştırır. Açık söyleyeyim. Kaynak kirli. Ya Mehdi benim, işaretler bende. Aynı zamanda Deccal Antichrist de ben görünüyorum. <laughs> Anladın mı? Çok enteresan bir durum. Ya herhalde iftira olayı. Papazın e, Mehdi'yi e, aça karşı falan. E doğru, aça karşıyım. Niye karşıyım? Laneti öğrendik. Ondan. Doğru yolda olan Müslüman. O bile eğri yola kaymış. Nasıl? Papazlar girmiş, hahamlar. Kurcalamışlar ya da paganlar kimlerse. Kurcalamışlar. Müslümanın kafasını karıştırıp şey, mezhepçi yapmışlar. Hatta mezhepçi olmayana cehennem falan diye korkutmuşlar falan. Alakası yok, tam tersi. Mezhepçi olursan cehenneme gidiyorsun. Ayette yazıyor.
Kur'an'ı okuyalım arkadaşlar. Birinci kaynak Kur'an'ı yapın. İşte anlayamazsın falan diye bu atıyor. Anlayamazsın falan öyle bir durumlar olsa andolsun ki biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur? Ayeti inmezdi o zaman. Çocuk kandırmasın. Kolaylaştırdık diyor Rab. Rab doğruyu söyler. Onun için Kur'an'ı okuyacaksın. Anlayamadığın yeri yani biraz zor olan da bilene sorarsın. Yani şifreli yerler var ya. Orayı sorarsın nedir falan. Ki onu, onu herkes de bilemez yani. Orada bir ince bir mevzu vardır. Çok ince bir mevzu. Kafa kafaya vermek gerekebilir. Yani bir kişinin çözeceği bir iş olmayabilir. Şifreli bir yerdir. Bir kod vardır. Bir şey vardır. E, ince konular evet. Ama kolay e, herkes anlayabilecek kısımlarda çoğunlukla oraya bak. Mezhep yasak diyor. Bunun neresini anlayamadın? Mezhep istemediğini Rum otuz ikide Rab e, anlatıyor. Ali İmran yüz beşte. Bunu bu Türkçe Kur'an'a al, e, doğru e, Lisan Arap'la tercüme edilmiş, ilk Arapça sözlükle tercüme edilmiş olana bakacaksın. Orada başörtüsü yok. Ona bakacaksın. Başörtüsünü değiştirmek için adamlar Arapçayı değiştirmiş düşün ya. Neler yapmışlar neler. <laughs> Neyse ben sözü uzadı. Ben şöyle şöyle söyleyeyim ya, Atatürkçü'de e, Atatürk'le savaşmak olayı da bitecek şimdi. Çünkü Atatürk'ün devrinin dediğim Mehdi'yim. E, çözüm benim işte. E, A K P'de, C H P'de bana itaat edecek. Amerika Trump'a ya da Biden'a değil. Trump da Biden da bana itaat edecek hatta. <laughs> Fazla mı uçtum bilmiyorum da. Uçma değil mi? Muhammed'in anlattığı, bir peygamberin anlattığı kişiyim. Onlar bile bana danışacak ne yapalım diye. <laughs> Evet. Çünkü ben e, parasındaki paralarındaki adamım bir kere. Şeytan sanıyor beni, yalnız yanılıyor orada. Lucifer e, şeytan değil. Lightbringer. Adı üstünde Lightbringer, ışık getiren. Işığı getiriyor işte, bak işte senin yanlış bildiğin bu. İşte Kur'an'ı şeytandan sanıyordun. Bak değilmiş. Tam tersi. Şeytan açında gizleniyormuş diye uyaracak kişiyim işte. Ama tam rahibe orada mısın? Rahipler, rahibeler, rahamlar, rahameler. Papaya bildirim mi zahmet? Saçmalamasın artık ya. Yani artık uyansın. Baştaki laneti fark edin. Muhammed'in ispatı burada. Benim. Muhammed'in ispatı benim. Çünkü anlattığı işaretler bende çıktı ama kimse tanıyamıyor ne hikmetse. Böyle olmuyor. Ya anlattığı işaretler bilinmiyor ya da çok işaret anlatılmış. Birbirine girmiş. Kaos. <laughs> Ne yapabilirim? Adnan Oktar bile tanıyamadı. Neyse yalan söyleyeyim ama ben de biraz orada acemiydim. Bir yanlışlık yaptım. Ondan herhalde.
Ee, yanlış anladı beni herhalde. Ya da ben onu yanlış anladım. Tersler oldu. Tanıyamadı. Engelledi beni, evet. <laughs> Mehdi çıktığında engellenir. Bir alim onu engeller dedi, kendisiydi. <laughs> Ya da bir çalışanı. Tamam mı? Ee, ben uyarayım yani. Sonuçta anlattığı benim. Adam doğruyu söylüyordu. <laughs> Kardeşimiz, abimiz ne diyeceğiz işte. Şey, ben önceki Mehdi o, o, o görünüyor, evet. O hadisler doğruysa anlattığı hadisler hani öğrenciler olacak falan filan diye. O, o hadisler gerçekten sahih varsa öyle hadis, doğru, o da Mehdi. Mehdiler var, Mehdiler. Tamam. Bağdat'ta sonuncuydu işte. Ben kalan son Mehdi'yim. Tanımayan. Hala tanımadım. <laughs> Armageddon'dan sonra belki tanırız diye onu bekliyorum. Ne yapayım? <laughs> Kimse tanıyamıyor. <laughs> Ya da Rabbin Armageddon'u yaşatmak istiyor belki. Bazı cezalandırmak istediği kişiler olabilir. Ondan belki tanıtmıyor beni. Yoksa durdururum çünkü. Engellerim. Engellemiş olurum. Savaş, savaşmaya gerek kalmaz. <laughs> Anladın mı? Ha, belki ondan mı bilmiyorum. Rab bilir, o her şeyi bilir. Ben onun aciz bir kuluyum. Ben onun izin verdiği kadar bilebilirim. Ben bilebilirsem de onun yardımıyladır. Evet. İzniyle, yardımıyla, tamam mı? Ben başka yani C D P olayını e, biraz şey yaptım ben. E, yani sırf A K P dersen sömürge oluyorsun maalesef. E, altınların, petrol, toryum, moryum hepsi gidiyor. Bor, toryum falan. E, sırf e, Barzani dersen, C P, C D P dersen de Kürdistan e, kurmaya çalışıyor, Türkiye kastediyor. Böyle ol, böyle şeyler olmaması için işte yeni Amerika olacak Türkiye. Ya da ismi ne olacaksa düşünüp konuşursunuz, anlaşırsınız. Eyaletli bir eyaletli yeni Amerika gibi bir Türkiye. Çözüm budur. Tam işi birbirimize açık bırakıp bilmem ne oyunlar falan yapıp birbirimize gereksiz saçmalamayın. Türkiye yeni Amerika yapsın. Trump'a, Biden'a söyle. Lord Mehdi çıktı diyeceksin. Hazreti Mehdi diyorsunuz siz. Ben öyle çevirdim. Ne yapayım başka? İngilizcem çok iyi değil. İşte ne yapacaksın? Ee, e, iki Amerika, iki ayrı Türkiye için uğraşmayacak. Türkiye'yi doğrudan Amerika yapacak. Eyalet olarak e, takılacak. Kürdistan, Ermenistan, Lazistan falan işte. Türkistan. Böyle daha modern bir Türkiye olacak. Anladın mı? Kur'an'da birleştirecek. Hepsi bu. Kur'an'da birleştirince, birleşince o lanet de kalkacak. Kaçta, kaçtaki lanetten de kurtulacaksınız. Kin de bitecek. Yeni Amerika işte çözüm. Tamam. Hoşça kalın. Ben, ben bu eğitim burada.